Hepinize merhaba.
Hadi anlat Zeliş.
Hmm, anlatıyorum Yetiş.
Bu seferki maceramız bize gelmedi.
<laughs> Biz, daha doğrusu ben maceraya gitmiş bulundum.
Evet, <laughs> bu seferki macerayı ben de bilmiyorum.
Evet, Yetiş yanında değildi çünkü.
Hadi ama Zeliş anlatmıyorsun.
Yetiş'cim izin verirsen anlatacağım.
Nereden başlayacaksın?
Hafta sonunda.
Aa, evet, hafta sonu ben bir tilki arkadaşımın partisine davetliydim.
Ben de böyle oturmayayım, bir kültürel etkinlik yapayım dedim kendi kendime.
Kültürel ne yapayım dedin?
Etkinlik.
Hmm.
Mesela tiyatroya gitmek, sinemaya, konsere gitmek, tarihi bir yer gezmek.
E, e, Zeliş biz bunları yapıyoruz sık sık.
Evet, o yüzden daha değişik bir şey yapayım dedim.
Aa, iyi ettin.
Ve müzeye gittim.
Müzeye mi gittin?
Füze değil Yetiş'cim, müze, müze.
Müze nedir?
Aa, sanat ve bilim eserlerinin veya sanat ve bilime yarayan nesnelerin saklandığı ve sergilendiği yerlere müze denir Yetiş'ciğim.
Aa, tamam.
Biz seninle müzeye gittik Yetiş. Sen biliyorsun müzenin ne olduğunu.
Aa, ya tamam biliyorum tabii ya. E, Topkapı Sarayı Müzesi'ne gitmiştik hani.
Evet.
Aa, sonrasında sonucuma Arkeoloji Müzesi'ne gitmiştik.
Doğru.
Hmm, sonrası aa, bir keresinde de Karikatür ve Mizah Müzesi'ne gitmiştik. Aa, çok komikti.
<laughs> Komik de evet.
E, Bilim Müzesi.
Ay Yetiş, hepsini sayacak mısın?
Sonra... E, tamam tamam. E, ama hadi Zeliş. E, kaptırdım ya patron kaptırdım sen anlatmıyorsun ama.
Patron mu dedin sen?
Ne dememişimdir.
Ay kaç kere dedim patron yok.
E, patron yok patron.
Ay bak mahsus yapıyor.
Yok yapmıyorum pat. Aa, ya pat pat diyorum pat pat diye girmiyorsun hikayeye.
Ne?
Gir şu hikayeye pat diye.
Ay giriyorum.
Gir şu hikayeye.
E, giriyorum bak zaten anlatıyorum.
Bir girmedin hikayeye. Girmiyorsun hikayeye.
Ay konsantrasyon. Ay izin verirsen gireceğim hikayeye Yetiş.
Tamam sustum ben.
Ah, ne diyordum ben?
Müzeye gittim.
Evet gittim.
Ha, ne müzesine gittin?
Resim ve heykel.
Ha, harika.
Önce heykel kısmını gezeyim dedim.
Ay pek keyifli.
Çeşit çeşit heykeller.
Nasıl çeşit çeşit?
E, kimisi taştan yapılmış, kimisi ahşaptan.
Ha.
E, kiminde bir insan figürü, kiminde bir hayvan.
Şimdi anladım.
Müzenin heykel kısmını bitirdim, resimlere geçtim.
Zeliş, e, macera ne oldu peki?
Sabırlı ol Yetiş, geliyorum o kısma.
Dinliyorum.
Ay resimler de pek güzeldi.
Ne resimleri vardı?
Kiminde bir manzara vardı, kiminde meyveler. E, kimi rengarenk, kimi tek renk.
Hadi ya. Ay ne güzel.
O sırada tam resimlere kendimi kaptırmıştım ki...
Ne oldu? Ee?
müzenin alarmı çaldı.
Aa, eyvah!
Dat! Ben de öyle dedim. Eyvah!
Ne olmuş peki?
Seslerin geldiği yöne doğru gittim.
E, koş Zeliş koş.
Koştum. Bir kalabalık gördüm.
Ee, gir kalabalığa.
Girdim. Bir de baktım ki bir tane tavşan.
Ne? Ee?
Elinde bir tavşan resmi.
Ne yapıyor?
Korkmuş gözlerle etrafındaki güvenlik görevlilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Müzede güvenlik görevlisi var.
Sergilenen resimler, heykeller çok kıymetli Yetiş'cim. Hı, zarar görmesinler diye güvenlik önlemleri var.
Aa tamam. Hmm, anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Hı, tavşan elindeki tavşan resmini tutmuş bırakmıyor.
E, o resim müzede sergilenen resimlerden biri mi?
Evet.
Ee, aa!
Müze görevlileri o yüzden tavşana resmi bırakmasını söylüyorlar.
Ya ama tavşan bırakmıyor.
Bırakmıyor.
E neden? <laughs>
Çünkü tavşan tutturmuş bu resimdeki tavşan benim kuzenim tavşan Tiki diyor.
Tavşan tiki mi?
Evet, bu tavşancık meğer kuzeni tavşan Tiki'yi çok uzun zamandır görmemiş.
Ay.
Resmi de görünce
Resimdeki tavşanı kendi kuzenine benzetince...
ay bu bizim tavşan Tiki değil mi deyip tabloyu eline alıvermiş.
<laughs> Tavşana bak sen ya.
<laughs> Bakın diyor, bu benim kuzenim tavşan Tiki, hem de Tıpkısının aynısı diyor.
E belki de odur Zeliş.
Duruma hemen el attım.
Yaşa Zeliş.
Tavşancığa sordum. Senin kuzen Tavşan Tiki kaç yaşında?
Niye sordun ki?
Tavşan Tiki sekiz yaşındaymış.
Ya tavşanın yaşını ne yapacaksın ki Zeliş?
Peki bu resim kaç yaşında?
Yahu resmin yaşını niye karıştırdın ki şimdi Zeliş?
Resimse beş yüz yirmi yaşında.
Ya ama ne? Ne? Ne?
<laughs> Evet, tavşanın elinde tuttuğu resim Albert Dürer'in Genç Tavşan isimli resmi.
beş yüz yirmi yaşında mı? Ve o resimde...
bin beş yüz ikide yapılmış.
Uf!
Ya!
Şimdi anladım tavşan tikinin yaşını neden sorduğunu. Vay be Zeliş.
Ee, dedektiflik bunu gerektirir.
<laughs> Müthişsin müthiş.
<laughs> Ay yok canım.
E tavşan ne yaptı peki?
Tavşan resmin beş yüz yirmi yaşında olduğunu öğrenince hem şaşırdı hem de utandı tabii.
E çünkü beş yüz yirmi yaşındaki bir tavşan resminin sekiz yaşındaki tavşan Tiki'ye ait olması mümkün değil. <laughs>
Ama çok benziyor dedi tavşancık.
De tavşan tavşana benzer. E sonra?
Tavşan özür dileyerek resmi görevlilere verdi.
Ha, hatasını anladı tabii değil mi?
Görevliler de bir daha müzedeki herhangi bir eseri bırak yerinden almayı, asla ona dokunmaması için tavşancığı uyardılar.
Uf, tavşan yine ucuz kurtulmuş Zeliş.
Neyse ki resim zarar görmeden özenle tekrar yerine kondu.
Ay tavşan çok mu özlemiş peki kuzenini?
Ya çok severdim ben kuzenimi ama taşındılar dedi.
Ay canım.
Hmm, iki yıl oldu tam hiç görüşemedik dedi.
Resimdeki tavşanı da kuzenine benzetince...
Dayanamamış resmi eline alıvermiş.
Ay üzüldüm ya.
Biz de üzüldük.
Siz kim?
E o sırada müzede bu hikayeyi dinleyenler.
E, niye gitmiyormuş peki kuzeninin yanına?
Yolu unutmuş.
Ne?
Kuzeni taşındıktan hemen sonra bir kere gitmiş yanına.
Ee?
Ama sonra aradan zaman geçince yolu hatırlayamamış.
Ay.
O yüzden de kuzenini göremiyormuş iki yıldır.
Ay küş.
Hmm, tavşancıya sorduk nasıl bir yerde oturuyordu kuzenin diye.
Ne hatırlıyor mu?
Tabii kuzeninin nerede yaşadığını, etrafı hatırlıyor. Oranın neye benzediğini anlatınca dinleyenlerden bir at öne çıktı.
Oo, o biliyor muymuş yoksa?
Tavşan bahsettiğin yeri biliyorum, güzel vadi derler oraya dedi.
Aa, e peki e, nereden biliyormuş at?
E zaten oralıymış.
Tesadüfe bak ya.
Ve tabii ki yolu da biliyorum. Atla sırtıma seni götüreyim dedi at.
Yaşasın!
<laughs> Tavşan atın sırtına atladı. Hop yola koyuldular.
Ay çok sevinmiştir ha tavşan.
Çok sevindi.
Hı.
Çok da teşekkür etti.
Varmış mı peki kuzeni tavşan tikinin yanına?
Varmış varmış.
Ya!
Bak hem de oradan fotoğraf bile yollamış.
Ay gerçek diye.
Hmm, evet pek mutlu gözüküyorlar.
Zeliş, ya ben merak ettim bu resmi ha.
Müzedeki tavşan resmini mi?
Evet.
E, gidelim beraber müzeye yetişeceğim.
Gerçekten mi?
E, evet hem ben de o güzel eserleri tekrar görmeyi çok isterim. Ne oluyor ayol?
Aklıma bir şarkı geldi.
Ne şarkısı?
Müze şarkısı.
O nereden çıktı ayol?
Bilmem birden geldi işte.
A- anlamadım ki ben şimdi.
Müzelerde resimler, kimi zaman heykeller, gezince kafamda bir sürü hayaller. Bir müzeyi gezince, di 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 di, sergileri görünce, da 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 da, hayaller kurarım. Ben de kendimce. <laughs> Nasıl ama şarkı güzel miydi?
Ay ne güzel şarkıymış bu.
Hadi gidelim müzeye.
Gidelim de kimin bu şarkı?
Gittim ben. Hoppa.
Ay dur yetiş. Ay bu ne enerji. Bari kamerayı kapatsaydın. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Kamerayı kapattım.